Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 17 Mobile'a başlıyoruz arkadaşlar. Bunu ben BlueStacks'ten oynayacağım. BlueStacks'ten oynayacağım arkadaşlar. Ben bunu güzel bir oyun oynamak için dokunun diyelim. Ben abi oynadım azıcık. Çok az oynadım. İlk maçımı ne yaptım? Neydi? Fenerbahçe'yi seçtim. Fenerbahçe'yim ben çünkü. Aha dur geliyorum geliyorum. Aynen abi gel gel gel. Abi 2 dakika hadi 2 dakikası kalmış adamın şu anda arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu anda efsane oynamam lazım. Haydi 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 haydi. Şuradan vururum. Fener. Lan dur. Kötü vurdum. Allah. Kaçtı mı? Lan nasıl? Direğe mi vuracağız? Ne yapacağız ki? What the fuck man? Oh, yok. Ha, okey. Anladım arkadaşlar. What the? Vur lan. Ah, direkt oldu ya. Abi iki derim hadi. Haydi bro. Go. Başarılı. Başarılı pro. Oh baby baby baby. Ah. Şu ana geçebilir miyiz arkadaşlar? Allah ceza vermesin. Geçemedik arkadaşlar. Allah cezanı vermesin. Devam et. Baby baby baby. Oh. Üçüncü seviye uğraştım. Pogba kullanabilir miyiz arkadaşlar? Direkt girelim. Direkt girelim. Pogba var.
Ghostlayacak
Hayır anne.
Baby, baby, baby. Aa. Evet arkadaşlar şurada pas gönderdim. Ondan sonra şuraya gömdüm. Baby, baby, aa. Es baby. Baby, baby, aa. Come on, babu, babu. Come on. Kötü, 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 kötü. Tamam. Sıkıntı yok bro. Gol bro. Emirhan babu. Babu, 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 babu. Allah'ım lütfen bir şey çıksın. What the? 71 santrafor arkadaşlar. Santini geliyor. Evet. Santini geliyor arkadaşlar. Devam edelim. Hemen takımım diyelim arkadaşlar. Şurada hemen şu adamın yerine yeni aldığımız o efsane Santini'yi koyuyorum arkadaşlar. Kaç dakikamız olmuş ona bir bakalım arkadaşlar, yoksa devam edeceğim. Dur. 4-17 dakikada 4 dakika olmuş. İnelim aşağı arkadaşlar. Şu Blue 8 açalım yeniden. Bir tane daha maç yapalım ve ondan sonra arkadaşlar videomuzu bitirelim. Kime dalsak ki? Hadi atak modu diyelim. Joe Power Nevrası Alo. Alo diye biri varmış. Heh, bu adamlar güçlü ama. Seç. Hangi tarzda oynasam? Bunu da oynayalım yine. Haydi haydi baby, haydi baby, haydi baby, baby, baby. Oh. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı da unutmayın yani. O adamda da Santini var, bak bak bak. Almış Santini bana yola çekiyor. Ben ne? Hemen arkadaşlar pas vermeliyiz. Yani bu FIFA'da öyle, yani öyle olmuyor. Yani burası FIFA. Burası FIFA boys. Haydi bro şuraya gönder. Şuradan şuraya. Lanet girsin ya. Şeydeydik arkadaşlar. Vur lan. Abi ne yaptın? Gözünü seveyim abi. Arkadaşlar gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm orada arkadaşı. Direkt. Nasıl yaptık arkadaşlar o zaman? Aha gördüm orada. Oradan da seni gördüm. Haydi baby. Haydi baby. Şuraya gönder. Gönder şuraya. Oradan. Gömçür kaleye ve gol.
Kulabi atıyor golü arkadaşlar, evet. Kulabi golü atıyor arkadaşlar. Efsaneydik. Lütfen. Lan dur. Lan dur, geri oyna. Lan dur, geri oyna. Yanlış hareket yapacaklar arkadaşlar çünkü. What? Ya. Ah, yürü oradan, yürü sen, yürü oğlum yürü. Göm ulan. Tamam böyle yaptım. What the? Santini oynayalım. Ya Santini oynasana mal. Santini verdi pasını. Güzel bir pasta. Yeni gelen oyuncumuz. Koulibaly. Abi efsane vurmuştum lan. Hemen şuraya bir tane pas gönderiyorum arkadaşlar. Ve yine oynuyorum oraya. Ondan sonra ortaya gömüyorum. Ortaya gömdüm. Ortaya gömdüm. Ama kaleye bulma düştüm. What the? Gezme bir şey oldu. Lan abi kaç kişisiniz? Baby, baby, oh. Boom. Abi ne yaptın? Ya 1-0 alamam ben bu ezik takımı ama ha. Hangisi boşta en son? Sen boştasın galiba. Bilmiyorum valla. Attım sana, at golü. Thiago Silva. Thiago Silva dedim ben. Gelin haydi beyler. Boşta. Buşu. Buşu. Kitani. Kitani sen oradan ne yaptın? Allah'ını seversen Kitani sen oradan ne yapıyorsun?